Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Manavgat'ta 29 Kasım'da yaşanan hortum felaketinin ardından Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri Gündoğdu ve Yavrudoğan mahallelerinde hasar tespiti yaptı. Zarar gören seralarda inceleme gerçekleştiren ekipler, üreticilerin mağduriyetinin giderilmesi için gerekli desteğin sağlanacağını açıkladı. Büyükşehir Belediyesi üretimin sürdürülebilirliği için bölgede çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Vekili Büşra Özdemir, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında engellilere hizmet veren sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldi. Özdemir, daha eşit, daha erişilebilir bir Antalya için çalışıyoruz dedi. Etkinlik Barbaros Aile Çay Bahçesi'nde gerçekleşti. Cumhuriyet Meydanı'ndaki çelenk sunma töreni ve bando eşliğindeki kutlamalarla farkındalık mesajı güçlendirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Yeşilbayır Mahallesi'nde yaklaşık 14 bin metrekare alanda Cittaslow Metropol kriterlerine uygun bir park yapıyor. Doğal taş yürüyüş yolları, çevre dostu oyun alanı, kadınlar kahvesi ve açık sergi alanıyla dikkat çeken park kısa süre içinde hizmete açılacak. ATASEM'in glütensiz mutfak eğitimi kursu başladı. Kursiyerler glütensiz ekmekten pastaya birçok tarif öğrenirken uzman diyetisyenden beslenme eğitimi alıyor. Eğitim sonunda Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika alacak kursiyerler sağlıklı tariflerle mutfak becerilerini geliştiriyor. Uluslararası Antalya Piyano Festivali'nde bu hafta Jamal Aliyev ve Ece Dağıstan, Mavi Siyah grubu ve İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı genç yetenekleri sahne aldı. Sanatseverler konserlerde klasik müzikten Anadolu tınılarına uzanan zengin bir repertuar dinledi. ASAT Genel Müdürlüğü altyapı çalışmalarının ardından Konyaaltı'nda asfalt seferberliği başlattı. Son yıllarda 3 milyon 574 bin metrekare asfaltlama yapan ASAT, Konyaaltı'nda 236 bin 663 metrekare yolu yenileyerek sürüş güvenliğini artırdı. Antalya Ulaşım Anonim Şirketi Antalya Kart için dijital başvuru sistemini devreye aldı. Vatandaşlar online başvurunun ardından kartlarını 88 PUDO noktasından 7/24 teslim alabiliyor. Yeni uygulama toplu ulaşım kullanıcılarına büyük kolaylık sağlıyor. Ekdağ tesislerinde sebze meyveler ozonlu suyla yıkanıyor. Kapalı alanlar ozonlu havayla dezenfekte ediliyor. Genel Müdür Ahmet Aydın, uygulamanın virüs ve bakterileri yok ederek hijyen standartlarını en üst seviyeye çıkardığını belirtti. Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi ekipleri Alanya genelinde karasinek ve diğer haşerelere karşı ilaçlamayı artırdı. Çöp konteynerleri, gıda işletmeleri ve riskli alanlarda düzenli ilaçlama yapılarak vatandaşların mağduriyeti önleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Interreg Next Med tarafından desteklenen Go for Green Med projesinin ortağı oldu. Antalya'da organik atıkların toprağa kazandırılması, eğitimler ve farkındalık çalışmalarıyla sürdürülebilir atık yönetimi güçlendirilecek.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan başlıklarıyla sizlerleydik. İyi haftalar. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.